Antarktika'nın güneşli bir günüydü. Küçük Pingu bembeyaz buzul zirvesine bakıyordu. Kaptan Kaya bilge bir gülümsemeyle Pingu'ya yaklaştı. "Ne o, gökyüzüyle mi flört ediyorsun?" Pingu, "Büyük buzul zirvesinden suya atlamak istiyorum," dedi kanatlarını çırparak. Kaptan Kaya, Pingu'nun yanına oturdu ve "Uçmak kanatları olanların işi" diye başladı. Kaptan Kaya devam etti. "Ama unutma, bir penguenin gücü kanatlarında değil." Pingu şaşkınlıkla Kaptan Kaya'ya baktı. "Gücü neredeydi peki?" Kaptan Kaya gülümsedi. "Gücü içindeki cesarette ve kararlılıkta, Pingu." Pingu'nun gözleri parladı. Büyük bir buzuldan zıplamak için ne gerekiyorsa yapacaktı. Kaptan Kaya'yla birlikte şimdi her gün küçük zıplamalar için pratik yapıyorlardı. Pingu biliyordu ki en büyük zıplayışı yakında gelecekti.